Ait talebeler var. Welcome.
Thank you.
Bir şey dediler.
Bizi davet ettiğiniz için teşekkürler dedim.
Ben ikinizi de çok ama çok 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 fazla seviyorum.
I love you so much, both of you.
Thank you so much.
We love you so much. Thank you
Biz de sizi çok
We are
so much for having us.
seviyoruz.
honored. We're very honored to be here.
Teşekkürler.
The longer we stay, the more we realize how influential you are to everyone. So thank you.
Ama severim ben sizin tadını, güzelliğini sevin.
Biz çok onore olduk. Davet ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ne kadar e, burada kalırsak, ne kadar etkili bir insan olduğunuzu o kadar daha iyi anlıyoruz.
Maşallah. Ben de sizin gelişinizden çok büyük onur duydum, sevinç duydum. Sizi kendi canım gibi seviyorum.
I am very honored that you are here and I love you uh, from my heart.
Thank you.
Thank you so much.
Us too.
Like my heart.
We love you. <laughs>
Hep görüşeceğiz bundan sonra.
We will see each other always.
Yes.
Inshallah.
From now on.
Gideceksiniz, geleceksiniz, geleceksiniz, geleceksiniz.
You will go and come back.
Okay, perfect. We're excited. We love Istanbul.
Evet.
Tell him we love it.
İstanbul'u çok seviyoruz. Çok harika.
Bir dahaki geldiğinizde on beş gün.
Next time you come here, fifteen days you will stay here.
<laughs>
Daha bir dahaki sonra bir ay.
And the next time, uh, one month.
Oh, and then we move here.
<laughs> Sonra buraya taşınacağız herhalde.
Yes. Yes. Çünkü ben sizi çok seviyorum.
Because I love you so much.
Oh.
Ama ne şeker bunlar ya. Bayağı tatlı ikisi de. Seni ben çok seviyorum.
I love you so much.
I love you too. <laughs>
Seni de çok seviyorum. Ve çok beğeniyorum. Bugün toplantıda çok güzeldiniz.
Oh, I did.
Thank you. It was so amazing being there.
Teşekkür. Teşekkür ederim.
Doğru.
Teşekkür ederim. Yeah. Okay.
Çok teşekkürler.
<laughs> Thank you.
Orada
Thank you.
Maşallah.
olmak çok harikaydı diyor.
It was.
Maşallah. Bayağı görgülü, kaliteli, güzel kızlar.
Evet.
Sen dünyanın en güzel kızlarından birisin. Gelmedi mi?
You're one of the most beautiful girls in the world.
Oh, thank you so much. Thank you so much.
Ve çok zeki görünüş.
And you look very intelligent.
Oh, thank you. You're very intelligent too. <laughs>
Siz çok zekisiniz.
Sende de çocukluğundan kalma çok şahane bir temiz yüz ifadesi var ama tarif edeceğim gibi değil.
Thank you very much. Thank you.
O yüzden ikinizi de çok seviyorum.
We do too. <laughs>